Sevgili izleyiciler, bir inşaat taahhüt izolasyon yapı malzemeleri şirketi bünyesindeki inşaat ustalarına eğitim verildi.
Bir otelin konferans salonunda gerçekleştirilen etkinliğin amacının eğitim amaçlı olduğunu kaydeden Bir İnşaat Taahhüt İzolasyon Yapı Malzemeleri Şirketi'nin Ege Bölge Müdürü Karip Atmaca, bu eğitim sayesinde bünyelerindeki ustaların daha verimli hale geldiğini söyledi.
Mart 2013 yılında Volmerk, Ankara Polatlı'da fabrikası bulunan Volmerk firmasının %100'ünü satın alarak Türkiye pazarına girmeye başlamıştır. Biz de bu vesileyle usta gruplarımıza ve mimar mühendis gruplarımıza sunabileceğimiz bir seminerler düzenliyoruz. Bu şu anda yaptığımız ikinci bir seminerimiz DENİZLİ bölgesinde. Ürünlerimizi ve Mapei firmasını tanıtmak amacıyla düzenledik. Umarız ki bu konuda da başarılı oluruz. Bizlerin önem verdiği en önemli şey bu seminerlerdir. Ve biz bu seminerleri düzenli bir şekilde devam ettireceğiz.